Dayı. Dayı. Artık bir çoluk çocuğa karış ya. Dalgayı malgayı bırak da yani artık yaşım fazla gelmiş.
Tamam S6 kurun. S6 kur S6.
Duyuyor musun beni dayı?
S6 geç S6.
Olamaz.
S6 kur. Lan S6 kur S6.
Dayı. Dayı yaşın çok demiş dayı. Git bence evlen. Bu oyun sana yeter.
Zaten evli.
Duyuyor musun beni? Evli mi?
Evet senle. <laughs>
Boşadım oğlum ben, boşadım. Bitti artık bu iş. Değil mi karıcığım? Bitti yani. Sana diyorum ki.
Lan bu altın bilekte hile var lan.
Oğlum az like atın lan şu yayına.
Oo, Emre'yi buldum. <laughs> Emre.
Volkan like atsana kanka şu yayına.
Evet, bir video almam lazım. Bekleyin az.
Ayıptır ya, şu azıcık yayına like at.
Berkan tamam la tamam. Günah atmak kötü. Karıcığım öğretmezse atarım.
İsme bak, Sosyete TV. Sinan odayı iki yıldıza kapatsana.
<laughs> Oğlum sus.
Ha nereye çıktın lan?
Anam
Lan sakin olun. Sesinde hiçbir şey anlaşılmıyor. <laughs>
Mal gibi genel yazarsan adamlar çıkartın işte.
En sevdiğim. Karıcığım. Karıcığım. Artık evlenme vakti.
Bana karıcığım deme, boş yapma.
Ne oldu? <laughs> Artık bitti. Karıcığım.
Karayın.
Rak gibi genel yazıyor amına koyayım. Adamlar çıkarıyor ya.
Ben çıkıyorum ya.
Ben de.
Nereye lan?
Karıcığım.
Daha sevişecektik.
Karım.
Nereye gidiyorsunuz?
Oo, tamam ben buradayım. Ben buradayım. Her zaman buradayım. Tamam da buradayım. Sabaha
Bak milletin içinde konuşursun ha.
Umut boş yapma çocuk.
O şarkı kimden geliyor lan?
Hangi şarkı lan?
<laughs> Doğukan'dan.
Benden geliyor oğlum, ben arkadan müzik dinliyorum.
Yok oğlum benim abim uyurken de şarkı dinliyor. <laughs> Ne kadar psikopat.
Ben de uyurken şarkı dinliyorum oğlum.
Sanki rüyasında şey oyun oynuyor.
Hayal görüyorum ondan sonra, hayal ediyorum. Müzik dinleyerek.
<laughs>
Oo, bizim şarkımızı açsana. <laughs> Lan sen de yazma lan şunu.
Adam öldü amına koyayım.
Tamam lan. Kim ölmeyecek ki başka?
Oğlum 3'e 3 arayan var ya. 4'e 4 arayan yok ki. Gel şuna vurun da seri atak.
Dayı. 68'den sonra gelen kurt olur. 68 hadi bakayım. Evet Umut geldi, evet arkadaşlar. 68. Son gelen kurt olur. Adam gibi. Evet çok güzel. Ama tek bir şey varsa 4 kişiyiz. O nasıl olacak?
Aha! Aha Sinan. Baba geri çıktı
Aha,
Sinan.
pezevenk.
anında çıktı, anında.
<laughs> Pezevenk geldi ya.
Sinan. Gel buraya Sinan.
Alırsın.
Kaçışın yok orada. Kaçışın yok, gel buraya.
Hadi Sinan gel, sen de seninle ikimiz gel geçecek burada, gel Sinan.
Oo, tam ikili combo.
FT yok ya.
Erkek. Bunlar erkek.
Gel gel gel. Siz gelin buraya. Kafanızı benim 500'ü basacağım. Gel gel.
O M500 tutacak, ben ulti.
Gel gel.
Şu an vurdum var.
Başladım dayı.
Yaraydık amına koyayım seni ulti tutacaksan.
<laughs> Dayı. M500 atayım mı atmayayım mı? Video alacağım. Aç bakayım videoyu.
Dur enter açmam lazım.
Aç da aç en iyisi.
Enter'ı zaten kullanamıyor. Enter kullanırsan ETSR tararım. Ya bu adam salak ya.
Umut mu lan o? Nasıl söylüyorsun Umut? İpi gitmedi ha.
Ama taramadım ki. İstersen tarayayım Sinan.
Yok canım sende. <laughs>
A'da birisini gördüm. Ben de bir kedimi gördüm.
Boncuk lan bu beyin.
Abi duvar ki duvar yüzünden ha. Sıkma Umut, sıkma sıkma M500 ne? Sen de tarama, o da taraması. Gel dayı gel.
Dayı. Karıcığım benim. Öpüyorum seni. Güzel karı. Tuğba benim karım.
Oğlum durun adam da vurmasın ya. Allah OG geldi. Sinan at şunu. Sinan at şunu.
Atma yok, bal atma yok.
Yara yediniz, OG geldi.
Allah sizin belanızı ya. Ne var karakter olarak?
OG vurdu. Bak soldan geliyor amına koyayım kökledi.
Ya. Ya olmayan senin ananı da avradını da ya. Oğlum atması var bu Sinan'ın ya. Sinan aç şu sana.
Vallahi Allah çarp.
Aç şunu. Aç şunu. Aç şunu.
Allah çarpsın yok.